İstanbul Avcılar'da bir kuyumcudan beş milyon lira haraç isteyen zanlılar red cevabı alınca silahlarına kuşandı. Kuyumcu dükkanı bir ayda ikinci kez saldırıya uğradı. Polis zanlıları yakalamak için çalışma başlattı.
Tehditlere kulak asmadı, bir ay arayla ikinci kez dükkanı kurşunlandı. İstanbul Avcılar'da kuyumcu Oğuz Sönmez'i arayan şüpheliler iddiaya göre kendisinden haraç istedi.
Görüntülü arama yapmıyorlar, sadece sesli arama yapıyorlar. Ceza kestiklerini söylediler. beş milyon ceza kestiler bize sözde. Biz de biz bu parayı veremeyiz.
Parayı vermeyi reddedince genç kuyumcuya gözdağı vermek için şüpheliler harekete geçti.
Yüzünü maske ve kapşonla gizleyen şüpheli sabaha karşı dükkanın önüne geldi. Silahını çıkarıp beş el ateş etti. Sonra hızla koşarak kaçtı.
Sabah geldiğimizde beş gibi herhalde kurşunlamışlar. Kurşun izlerini gördük.
Sönmez hemen polise haber verdi. Silahlı saldırganı yakalamak için çalışma başlatıldı. Kuyumcunun iki Kasım tarihinde de yine kurşun yağmuruna tutulduğu öğrenildi.